Evet, bugün Meva'ya araba almaya geldik.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba. Şimdi araba bu pahalı.
İtfaiye mi? Hmm, yalnız ben kızımın kullanabileceği bir şeyler istiyorum. Mesela...
Ama küçük bir tane pahalı değil. Ama büyük bir tane de pahalı değil.
Ha, yani çok ucuza satıyorsunuz, pahalıya satmıyorsunuz.
Ne? Bu pahalı değil. Bu pahalı.
Ee, şu at ne kadar acaba?
Ne?
At ne kadar?
Çok pahalı. On lira.
on lira mı? Aa, sanki biraz fazlaymış.
Daha fazla değil.
Benim altı liram var. Bana altı liralık bir şey önerebilir misiniz?
Tamam. Şimdi anneyim. Şimdi
Ama o on lira dediniz.
acı anneyim. Bir acıydı. Şimdi bu. Şimdi anneyim.
Evet. Ay kızım yapma. Dağıttı hep burayı. Kusura bakmayın lütfen. Çok meraklı kızım. Kızıma tamir yapmayı öğretebilir misiniz?
Hı hı. Tamam şöyle. Hmm. Çok diyor diye. Ne çok diyor.
Evet. Meva çok mu beğendin burayı?
Şimdi size araba vereyim.
Tamam, şimdi bize araba verin.
Aha, bu çok büyük, şimdi bunu vermeyeyim. Bu çocuğu. Ama bu da çocuğu.
Ha, hepsi küçük gelir yani bize.
Ama bari çocuk dedi.
Evet. Ya şu bisiklet ne kadar acaba?
Çocuk bu.
Yok, o sanki bize göre.
Ne?
Ne kadar onun fiyatı?
Sizin için bu.
Evet, o bence de bize göre. Evet, ne kadar demiştiniz?
Beş lira.
beş lira mı onun fiyatı? Ay, o zaman hemen alıyoruz biz bunu. Evet, benim bir liram kaldı.
Tamam ben. Ne?
bir liraya bir tane de küçük araba almak istiyorum.
Ay bana da bu da var. Bu, bu.
Evet, ne alalım? Ay, burada ne kadar güzel itfaiye arabaları var. Bir sürü itfaiye araban var senin.
Bunu. Size bunu veriyorum.
Evet.
Ve bunu.
Hmm.
Şimdi bunları Araba hadi.
Peki bunlar ne kadar?
Aa, sizin çok paranız yok. Sizin çok para vereyim.
Ha, siz mi vereceksiniz bize para?
Hı?
Ay kızım ne yapıyorsun sen? Sen de mi tamir etmek istiyorsun?
İşte size çok para.
Aa, bize para mı veriyorsunuz? Ama bizim size para vermemiz gerekiyor.
Ama para verdi çünkü size çok para yok.
Ay yok, teşekkür ederim. Bizim paramız var.
Çok mu?
Ha, çok paramız var.
Ve bir şey olmaz.
Ay teşekkür ederim. Bize bir test sürüşü yapar mısınız bununla?
Tamam.
Bize bir gösterir misiniz nasıl sürülüyor acaba? Aa,
Bak işte böyle. İşte böyle söylüyor.
anladım. Teşekkür ederim. O zaman biz bunu alalım. Meva, Meva.
Anne para.
Evet, biz o zaman size paramızı verelim. Teşekkür ederiz. Gidelim mi artık Meva? Meva da kendi paralarını sayıyor.
Aa, bu bizim payımız.
O sizin paranız mı?
Hı hı.
Hmm.
Bizim payımız.
Neyse, teşekkür ederiz o zaman. Bu bisikleti alıyoruz. Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.